Arkadaşlar merhaba. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bu hafta e, sözü müziği Emir Can İğrek'e ait olan ama son zamanlarda Atakan Çelik'in de yorumladığı Nalan şarkısını öğreneceğiz. E, güzel şarkıdır. Ben çok severim. Hazır tekrardan popüler olmuşken bir dersini verelim dedik. E, önce akorlarla başlayalım hemen isterseniz. Çünkü ritim var, arpej var. Akorlar mi minör akoru. Şöyle. Beşinci ve e, dördüncü ve beşinci telde ikinci ve üçüncü parmağımızla basıyoruz. Şöyle göstereyim. Bak. Bu mi minör. E, re majör akoru var. Re majör akorumuzun basılış pozisyonu da bu şekilde. Bu biraz zordur. Bunu açıklayayım ben. E, önce en alt telde yani fa diyez notasına birinci telde ikinci perdeye ikinci parmağımızla basıyoruz. Üçüncü telde yine ikinci perdeye üçüncü parmağımızla basıyoruz. Eee İkinci telde üçüncü perdeye de üçüncü parmağımızla basıyoruz. Ve re majör akoru oluyor. E, do majör var. Do majör klasik bildiğimiz do. Şöyle bakın sırasıyla do. Yani e, üçüncü şey beşinci telde üçüncü perde, dördüncü telde ikinci perde, ikinci telde de birinci perde do majör akoru. Onun haricinde bir de farklı olarak yani la minör akoru var. La minör klasik zaten. Bunu artık açıklamıyoruz. Ee, ve si minör akoru var. O da bareli arkadaşlar. O da en kolay e, nasıl oluyor? Bar ikinci perde full bare basıyoruz. İkinci parmağımız üçüncü telde, ikinci, üçüncü perdede, pardon ikinci telde, üçüncü perdede, e, üçüncü parmağımız dördüncü telde, dördüncü perdede, dördüncü parmağımız da üçüncü telde, dördüncü perdede si minör. Hemen e, bunların bir de arpej olduğu için hangi telleri çekeceğinizi de söyleyeyim bas olarak. Mi minörde bunları yazarsanız ilk baştan bir kenara daha kolay olur. Mi minörde altıncı tel mi minör akorunda. Re majör akorunda dördüncü tel. Do majör akorunda beşinci tel. E, La minörde beşinci tel. Si minörde yine beşinci tel notalar çekiliyor. Hemen arpeje bakalım. E, çok basit bir arpeji var. Yani hatta Atakan Çelik şöyle yapmış. Şu kadar. P, I, M, A. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Arada belki süsleriz biz şöyle hani. Yani süsleme değil de arpej ekleriz, tamamlarız. Çünkü arada bir boşluk bırakıyor. Onun dışında e, ritim var. Her zamanki ritim. E, Evet. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Yani bunu biraz daha yavaş çalışacağız şöyle. Bunu şöyle çalışabilirsiniz. İn, in, çık, çık, in, çık, in, in, çık. Pardon, in, in, çık değil, yanlış oldu. Aynı anda mesaj geldi, ona bakıyorum. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık. Yani şöyle. Pardon. Bakın ilk vuruşlardan, inlerden sonra biraz bekleme süresi var. Bunlar daha hızlı. Sadece en sondaki in çıkta bakın in, çık, çık, in, çık, çık. Sadece en son buraya geldik mi burada daha hızlı oluyor. Yani neyse bu şekilde ilerliyor. Siz buna çalışırsınız. Ee, hemen sözlere geçelim. Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Arpej gördüğünüz gibi bu kadar. Yani sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Üç tane gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ee, direkt sana yanım ama dedik. Sonra bir daha mi minörde. Bu ateşi harlama ma. Ma da re majöre geçiyor. Nalan, nalan da do majör. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerim kopar burada. Yapma Nalan. Bakın burayı bir daha alalım. Sen bahçesin ben kasırga. Gördüğünüz gibi bakın. Sen bahçesin ben kasırga. Çiçeklerinde tekrar. Çiçeklerin kopar burada. Yapma da şeye giriyoruz. Si minör. Yapma Nalan. Yine si minör. Ben karşının taksisiyim. Ömrünün hay aksisiyim. Olmaz Nalan.
Burada arkadaşlar arpeji tamamlayabilirsiniz de, yani sadece P, I, M, A dedim. Bu Atakan Çelik'in yaptığı şekil. Ama şunu da yapabilirsiniz. Sana yanım ama bu ateşi harlamam nalan. Didimin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerim kopar burada. Yapma nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün hay aksisiyim. Olmaz nalan. Bu arpejide atabiliriz. Bu arpejide P, I, M, A, M, I, A, M. Klasik yani. Sana yanım ama bu ateşi harlama nalan. Evet. Şimdi de nakarat kısmı. Ee, orada da ritim giriyor. Burada da bak ben yara gibiyim, ömrümdeki yarayı kapat. Pardon. Ha. Yanlış söyledim. Bak ben yara gibiyim, gönlümde bir yara gibiyim, nalan sal beni. Nalan'ın lan kısmında re majöre geçiyoruz. Tabi o sırada iki kere mi minörde ritmi atıyoruz. Yani bak ben yara gibiyim, gönlümdeki yarayı kapat ne olur. Aa, gönlümde bir yara gibiyim. Ağzım alışmış ona sürekli. Bak ben yara gibiyim, gönlümde bir yara gibiyim, nalan sal beni gideyim. Ömrümde derken do majöre. Ömrümde bir kara meleğim nalan, ben yara gibiyim, gönlümdeki yarayı kapat ne olur, sal beni gideyim. Ekran söndü. Ömrümde bir kara meleğim nalan şeklinde gidiyor arkadaşlar. Basit bir şarkı, güzel bir şarkı. Yani sesi güzel olan daha iyi söyler tabii, benim gibi kötü söylemez. Ee, elimden geldiğince size çalmayı öğretmeye çalıştım. Kendinize çok dikkat edin. Ee, videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.